Tamam, vatandaş geliyor abi.
Tabii. Buyurun.
Evet.
Afiyet olsun.
Buyurun efendim.
Buyurun.
Derhal. Bu da kaşığınız.
Afiyet olsun.
Buyurun. Teşekkür ederiz.
Buyurunuz efendim, buyurunuz. Afiyet olsun. Ablacığım afiyet olsun, buyurun. Merhabalar.
Buyur başkanım.
Ya bizde orijinal gömeç fasulyesi başka yerde yok.
Afiyet şeker olsun efendim. Evet.
Muadili yok.
Buyurun. Afiyet olsun.
Yamula patlıcanı, gömeç fasulyesi, cırgalan biberi, bunlar bizim bölgenin yöresel ürünleri.
Vallahi çok güzel. Bize İstanbul'a da geliyor bu patlıcan. Ben de çok severim.
Bir de reklamını yapıyor bu dolayısıyla.
Evet.
<laughs>
Patlıcanı.
Evet. İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Sen de iyisin. Allah iyi sağlıklar versin. Kolay gelsin.
Peki bunlar coğrafi işaret aldı mı?
Evet. 20 küsur tane coğrafi işaretli Kayseri'nin yöresel ürünü var. Birçoğu şeyde, ticaret odasının standında mevcut zaten.
Çok güzel. Çok güzel vallahi.
Takdir ederiz. Glutensiz mantı.
Glutensiz mantı.
Glutensiz mantı olmazsa ben zaten asla yemiyorum. Benim babaannem de hep glutensiz besleniyordu. Glutensiz mantı olmadan sofraya oturmuyordu.
Bu özel bir ürün. Şu anda Türkiye'de iddiayla söylüyoruz. Bu şekilde glutensiz mantı yapabilen ikinci bir yer yok.
Güzel vallahi.
Bu şey makine tabii ki endüstriyel, el sıkması değil. Ondan zaman makine olduğu için zaten o esnekliği sağlayamıyor glutensizde ama bunu arkadaşlar becerdiler sağ olsunlar. Seri üretime başlayacağız inşallah.
Hadi bakalım.